Evet, merhaba dayı. He? Çağırıyorlar, bir gideyim bayım. Vallahi bu su şeyde az akıyor gibi, su az akıyor gibi. İşte az akıyor vallahi bu suyun suyu ya. Çok akıyor da az akıyor yani. Şey az akıyor işte. Vallahi. Evet arkadaşlar, burada mısırlar var. Şu, şu bizim elmalar şöyle. Allah Allah. Şu üzümler de bu şekilde. Üzümler. Allah Allah, kiraz. Arkadaşlar işte kiraza bakın. Şu kirazın işte şeyde işte normalde çarşıda elli lira. Şu anda biz on beşe yirmiye veriyoruz bu kirazlar. on beş lira, yirmi lira. Şey, şeylerin, kirazların fiyatları.
on beş yirmi lira ama normalde çarşıda bu kiraz çok harika kirazlar. Maşallah Napolyon kirazı. Hani bilenler bilir. Bunları on beşe yirmiye şey yapıyoruz ama işte marketlerde elli lira falan. Şuna bak ne kadar şey bir kiraz. Aşırı iri bir kiraz maşallah. Bunu söyleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Akşam olmak üzere. Şöyle etrafı göstererek.